Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nunuka'nın en özel görüntüleri yine sizlerin önünde. Halil ve Nunuka'nın özel fotoğraflarıyla sizlerin sunmaktayım. Neler boş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nunuka'nın en son görüntüleriyle karşınızda olmaktayız. Yine bizleri şaşırtan muhteşem görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nunuka'nın güzel karelerini sizlere de sunuyorum. Yepyeni şaşırtan fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede olan arkadaşlar. Mühteşem bir müsaidimiz gelecek. Yepyeni videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, unutmayın. İyi seyirler.